Bakın arkadaşlar, saçım çok aşırı ince ve ince olmasına rağmen ben kırkla girdim ve koruma altına alacağım ürünleri kullandığımda saçlarım daha canlı, sanki hiç kimyasal çalışma, ağır bir kimyasal çalışma yapmamışım gibi her zamankinden daha kaliteli bir konumda olacak. Yani bu bakım ürünlerini kullandıktan sonra saçlarınız kesinlikle yıpranmayacak.
Saçımızın açma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi cila işlemine geçeceğiz. Ardından da boyamızı süreceğiz. Boyamızı da sürdükten sonra ve bekledikten sonra işlemimizi sonlandıracağız.
Renklendirmemizi sonlandırdık. Güzel bir çalışma çıktı ortaya. Fil dişi rengi yaptık. Son derece hoş oldu. Güzel olduğunu düşünüyorum. Ten rengime de uyduğunu düşünüyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğen butonuna basıp yorum yapmayı ihmal etmeyin. Fikir ve düşüncelerinizi dile getirirseniz çok sevinirim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.